Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız kardeşler arasındaki sıcaklığı sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Abinize, ablanıza ya da kardeşlerinize olan aranızdaki olumsuzlukları ortadan kaldırır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Altına da kardeşlerin isimlerini yazıyorsunuz. Bu sayfayı bir bilgisayar çıktısı olarak alınız. Tam olarak görünmesi de o kadar önemli değil. Farklı ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kümelak bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem altmış bir ayetle yazılır, kümelakla devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.